Selamun aleyküm. Sen, sen var ya, bize ulaşabileceğini mi sandın? Bak delikanlı, seni benim arama sebebim mahallede seni soruyorlar. Delikanlı, senin kime borcun var? Söyle bakalım. Sen kimden para aldın? Bak delikanlı, benim yanıma geldiler. Seni sordular. Biz de bu mahallenin abisi olarak seni tanıdığımızı söyledik. Sen bu mahallede oturuyorsun. Beni tanımıyor musun? Neyse, ben sana bu olayı anlatayım. Ondan sonra seninle tanışırız delikanlı. Şimdi bana anlat. Sen kimden, kimlerden, neden borç aldın, neden? Söyle bakalım, dinliyorum seni. Madem senin bir borcun yok, madem senin kimseye borcun yok, ben seninle dalga mı geçiyorum delikanlı?
Bak, elli bin T L, elli bin T L sen para almışsın. Ve parayı alacak kişiler de şu an benim yanımda. He. Şimdi büyükler dedi ki bir ara ona söyle. Kimden kaçıyorsun? Ne için kaçıyorsun? Ve borcunu neden ödemiyorsun diye büyüklerimizden sana dememiz için bize söylediler. Bak delikanlı, bu parayı ya ödeyeceksin ya ödeyeceksin. Anladın mı? Parayı alıp da benim borcum yok, ben kimseden para almadım, ben kimseyi tanımam, böyle laflar sana yakışmaz. O parayı alıyorsan delikanlı gibi, yiğit gibi arkasında duracaksın. Bak delikanlı, bak, her yerde seni sormuşlar. Şimdi senin evine geliyorlar. Senin evine gönderiyorum. Sen madem benim sözüme itimat etmedin, kendin ilgilenirsin. Kendin bu konuyu halledersin. Tamam mı delikanlı? Haydi bakalım, ben bu telefonu kapatıyorum. Ama senden bir ricam var. Üçe kadar say bakalım. Üçe kadar say bakalım. Say, aferin sana. Aferin. Bak bu adamlar var ya. Acıması yok bu adamların. Bu adamlar var ya. Tehlikeli adamlar. Bu adamlar var ya. Kulağının içine var ya. Süt damlatırlar. Bu adamlar var ya.
Kazığa tuttururlar. Bu adamlar var ya, ne yapar biliyor musun? Şimdi sen bu telefonda yalvaracaksın. Tamam abi, özür dilerim abi. Beni affedin abi diyeceksin. Haydi bakalım. Ve bu parayı senden almayacaklar. Şimdi yanımdalar. Beni dinle. Şimdi özür dilerim abi. De bakalım duysunlar. Bir daha olmayacak abi. Senin taşaklarını yerim abi. De bakalım. Dersen aferin, demezsen seni taşaklarından ağaca bağlar bunlar. Delikanlı. Haydi bakalım. Seni seviyorum ve bu sana yapılan tek taraflı telefon şakası. Kendine iyi bak. Takip etmeyi ve sen de başkalarına bu şakayı yapmayı unutmayasın. Gülelim, eğlenelim. Amacımız budur. Kendine iyi bak dostum. Sana bunu yapan da bir arkadaşın.